Merhaba merhaba.
Vaa!
Aa, bana <laughs> ne oldu? Bana vurdunuz. Ay zink. Ay.
Oğlum sana nasıl vuracağız? Yok ki bir şey.
Ah, düştüm. Ayağım kaydı.
Basket topu vardı. Nerede? Bir tokatlayayım sizi ya.
Hani bici bakayım. Uhu. <laughs>
Ay.
<laughs>
Tam o esnada öldüm biliyor musun? Yani ölü taklidi yaptım. Bir dakika 32 tanesi. Ya.
Hop. Oo.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum nasıl top lan?
FPS'im neden düştü? Hadi gidelim. Hazır mısınız?
Hayır.
Peki.
Hayır. Hazırsınız. N'Golo N'Golo Kante. <laughs>
Aa düşmedi lan.
Ah! Düştüm.
Oğlum sen taklatınca niye düşüyorsun?
Ana! Ayağım kayıyor.
<laughs> Bende olmuyor.
Ana!
Aa!
Birkaç... Ah! <laughs> Abi konuşsana bir.
Alo, alo 2 3 5 8.
Sesini ayarlayacağım. Bir dakika.
68 Aksaray alo.
Yapma yapma. Normal konuş. Ya abi. <laughs> Ya. Sen normal konuşur musun? Bir tane.
Alo.
Konuş tamam.
Merhaba bebek.
<laughs> Meltem sen konuşur musun?
Adım Hoş.
İki kez söyle.
Alo, alo, alo.
Tamam. Hadi gidelim mi?
Coş. Ezik Meltem. Top atmayı da bilmiyor. Kafasına
<laughs>
koyayım.
Ya. Abi ya.
Haydi haydi baba haydi.
Abi bak.
Start o haydi.
<laughs> Bağırma artık be adam. FPS'im yerler. Aha.
Oğlum ekrana yemek sıçradı sandım, crossmuş ya.
<laughs> Nasıl ya? Bak.
Ana bu ne lan? Checkpoint flag.
Ana! Ana! Bir şey diyeyim mi?
Herkes haddini biz.
Boyum o kadar kısa geliyor ki niye?
Balon. Balon ne? Uçuyoruz mu?
Ay bana da balon ver ya.
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
Lan gidiyor, tut lan.
Abi Abi.
Lan!
Atacağım bak.
Bırak bir 2 3.
Use multi diyor. Use multi diyor. Kullansam ne olur?
Ona bağlıyorsun.
Abi hadi. Bana bağla, bana bağla, bana bağla. Ya.
Ne oldu lan?
Rezil.
Oğlum sağ klik.
Kendine
Buraya
Oğlum sağ klik miydi?
bağladın ya.
sakladı.
Vallahi bir oğlum oyunu unuttum.
Ya.
Yeminle unuttum ya. Al al balonu al.
Abi sen niye bu kadar bağırıyorsun ya?
Özür dilerim, bağırıyorum.
Hayır.
Allah belanı vermesin. Pardon pardon.
Ben yine düştüm. Maybe.
Hadi gidelim.
Haydi gidelim karakola merkeze. Just a pretty. Neredesiniz? Abim yine serenat yapıyor. Ben de o yüzden buraya.
Hoppala. Düşmedin bu sefer. Bak bir saniye dur bakayım. Bu adamı bu düşürüyor mu adamı?
Arada düşüyorum ya. Arada.
Nereye gidiyor?
Yok.
Bu ne saçma bir şey. Benim frisbee nerede ya?
Ben de. Hadi.
Yemin et.
Ah. <laughs> Öttürme şunu.
Sus la. Şey yapacağız mı Nazo? Şu yukarıdakileri alacağız mı?
Alalım tabii. Yemeğimiz yok.
Oğlum bu balonu alın benden ya.
Hangisi zehirli elmaydı?
Abi o zaten
Onun
Hangisi zehirli?
bir yeri sarı. Yok iyi. Abi o zaten bir yere değdi mi patlıyor. Aha sen niye zehirlendin? Aslında.
kafası güzel ya bunun.
<laughs>
<laughs> Abi yapma ya.
Şekerler diyeyim. Ay salak. <laughs> Salak.
Aa düştü düştü.
Abi yüzünden.
Oğlum lan. Lan.
Ay ne oldu? Onu
Nazo Nazo burada bir tane var.
kırmadan çantama koyalım.
Oğlum bu çok sert attım herhalde, kırıldı.
Çantama koysana.
Çantan mı var?
Aha yere düşünce de kırılıyor ki.
Tamam.
Ben her yükü taşırım, rahatta kalın.
Alayım mı biraz daha? Aa burada bir tane. Aa iki tane daha var burada. Gel gel.
Al bakalım. Ya kırmadan ananı ya dur. Abi kırmadan alsan daha iyi aslında. Nerede lan bu adam? Lan öttürme şunu artık.
Oğlum.
Uhu, opşi.
Alak mı?
Alalım ama kırmadan alalım. Ya vuramıyoruz mu ya? Ana kırıldılar neyse.
Au!
Abinin erkek çığlığı.
Çok konuşma lan.
Amanı benim yer var ya bir dolmuş ki adoslar. Hadi gidelim. Hadi gidelim. N'Golo N'Golo Kante al bakalım cici kız.
Benim frisbee nerede ya? Kız mı?
<laughs> Anlamadım kartanesi.
Allah Allah.
Ah.
Ay.
<laughs>
Oğlum sen rahatsız mısın? Düz yolda düşüyorsun.
Abi bana vurdu.
Ayağı kaydı ayağı.
Vurdum derken pardon.
Ya öttürme şunu.
Oğlum 40 metreden mi? 30 metreden mi?
Hı.
Bir yerden şeye mantara atlayınca özel güzel bir kıyafet veriyor.
Aa, gördüm onu, çok istiyorum. O benim olmalı. Onu istiyorum. <laughs> Ben de, ben de, ben de.
Oğlum sus lan!
Ya, ops.
Nazo sende eğim sıfır.
Abi. Ops yani. Ops.
Ne taraftan gidiyoruz?
<laughs> Salak siktir.
Al arkadaş böyle çok müşkül durumda olup da böyle pıs pıs salarsın ya, tıs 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 tıs.
My God.
Onun gibi bir şey oldu bu ya.
O nasıl yani? <laughs> Nasıl?
Kademeli osuruk gibi.
<laughs> Oyun değiş.
Aha çanta.
Nasıl ya? Ha. Ha benim de balonum olsun mu?
Gel la. Gel. At onu, onu atman sözüyle yoksa bağlamam vallahi. Oğlum Nazo'ya bağlayacağım bak.
Valla.
Ya Meltem Bey, Allah Allah.
Oğlum balon. Bende balon var mı? Yok galiba lan.
Yok seninki patladı. Ya
Ben patlattım abi.
Sen mi patlattın? Bunu görüyor musun?
<laughs> Mızrak Meltem hatırlarsın belki bugünden. Şuraya çıkalım.
Abi ben
Buradan çıkar mıyız?
Şuraya çıkalım.
patlatmadım, şaka yaptım.
Bence buradan gidilir.
Şaka yaptım şaka abi, ben patlatmadım.
Nasıl işaret atıyorduk Nazo? Heh.
Orta mouse.
Mouse orta tuş.
Ya balonum patlayacak. Ananı.
Lan bu zararlı mıydı?
Evet evet. Gelmeyin. Gelmeyin.
Bak benim olduğum taraftan gelmeniz gerekiyor. Şş.
Ha, tamam. Ya Kante'yi aldık. Ne düşünüyorsun abi?
Aa, Kante kim?
Nasıl yani? N'Golo N'Golo Kante?
Benim bir tane Kante var. O da tam Kante değil. LoL'deki Sante.
<laughs> Nasıl ya?
Aa da tanımam baba.
Aa.
Abi beni de bekleyin.
Yok abi.
Sanki uzaktayız ha. Bana el atman lazım gibi.
Abi ciddiyim, beni de bekleyin.
Buradayım burada.
Buradayız abi, el at. Thank you.
Ah. Çık çık çık.
Thank you man.
Molki nerede?
Aa, görmedim. Nereden geldik ya?
Abi beni de alın.
O nerede?
Uhu.
Ben düştüm.
Molti sana yardım şey yapacağım diye vallahi bir anda çatalı yere düşürdüm. Neredesin oğlum?
Yemeği
Abi ya ben neredeyim?
Ya oğlum ne taraftasın harbiden? Oğlum oraya nasıl düşebildin?
nerede?
Ata aşağı düşmüş manyak.
Şeke mi?
Molti gel Molti. Öyle dümdüz gel, dümdüz gel Nazo.
Nereden düştüm?
Nazı.
Bak bak şuraya bak.
<laughs> Nazı. Nereye? Aha, koşuyorum ben oraya.
Sen koş bak koç.
Beni alın ha. Beni alın.
Neredesin Molti? Sesin çok yakın da göremiyorum ki.
Aşağıda.
Gel la. Görüyor musun beni parmağı?
Tamam.
Yeri işaretliyorum.
Abi buradayım aşağıda bak.
Oo, iki tane sandık var ha. Ana, benim balonum az yok mu?
Biliyorum. Oğlum Molti'nin sesi nereden geliyor ya?
Aşağıda bir yerde.
Tam orada bak benim parmağı görüyor musun?
Sadece parmaktan sonra.
Heh, gel böyle gel.
Nerede ya bu?
Buradan çıkabilir misin benim olduğum yere? Var mı buraya?
Ananı. Gel gel, buradan çıkılır. Abi bak şuradan çıkılır.
Asla çıkamam.
Hayır sen şuraya bak.
Nereden?
Bak bak.
Molti dur, geleceğim senin yanına.
Bak şurada. Onları yiyebilirsin açsan bak.
Yedim.
Tamam.
Ya abi, abi.
Gel gel gel. Tamam, Molti'yi de kurtardık abi.
Çıkın oradan. Hah.
Abi yeme onu yeme.
Yo yo, sarı yeniliyor.
Yiyeceğim. Niye yemeyeyim, sana ne?
Abi oradan çıkamazsın.
Sarı yenilebiliyor mu?
Yok çıkarsın tamam.
Enerji veriyor bana. Ben yedim 2 tane.
Yok yeşil yenilmiyor ya.
Molti buraya Molti.
Abi ha, tam önümde.
Oğlum bura işte. Nazo nerede? Konuşuyor ha burada.
Buradayım şeker.
Ne çıktı bunlarda? Oğlum hepsini mi yedin Nazo?
Balon. Şey yoktu, bir balon vardı bir de bandaj vardı çantama. Nasıl?
Bandajı bana versene canım az. Düştüm ben.
Canım mı gitti? Ah. Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Abi bunun bile peşine düşmedi ya.
<laughs> Salak ne oluyor oğlum?
Bana bassana oğlum.
Ver bana ver.
Sana bassam ne olur?
Senin canın mı gitti?
İpe bassam ne olur? Bir tık geç kaldık ama olur.
Hadi gidelim.
Benim niye hiç şakamı anlamadınız? Sen şaka değildi bu.
Allah belasını vermesin. Fog ne alaka? Daha oyun yeni başladı ya.
Bir şey diyeceğim. Burası dünyanın sonu galiba.
Sis geliyor, hızlı oynayın.
Burası sonu mu? Evet.
Ne bileyim ben.
Ana balonum patladı.
Koş koş hızlı oyna. Sisten çıkamayacağız bak.
Tabancamın ucu koptu.
Hızlı hızlı hızlı.
Çok oyalandık ya.
Bu checkpoint noktası ne boka yarıyor? Ölünce orada mı diriliyoruz? Öyle bir şey mi?
Aha, aha, aha.
Harbi mi diyorsun?
Yani checkpoint abi. Da onu en şey yerde basarız. Burası çocuk oyuncağı.
Yardım edin tamam mı? Çıkamayacağız.
Ben çıktım. Enerjim var.
Abi yardım et.
Gelebiliyor musunuz? Yok. Gelemiyorsunuz ki.
Benim ağırlığım var.
Gelirsem ben ölürüm.
Dur dur dur.
Şunu atayım size, biriniz içsin bunu. Attım aşağı.
Dur dur dur.
Enerji drink geliyor, tutun.
Durun.
Ben gidiyorum, fog yükseliyor.
Uhu.
İlerlenmiyor buradan. Dünyanın sonu mu harbiden buraya?
Evet. Gel abi köprüye gel.
Abi dur, abi dur.
Abişko köprüye gel.
Boşa çıktık o zaman. Oğlum oradan nasıl çıkacağız? Enerji içeceği. Aa! Oğlum ben köprünün üstüne düştüm. Nasıl buraya inebildim ya?
Köprüyü yıktınız. Köprüyü yıktınız.
Seriden bir restart attık ya.
Hayır hayır hayır. Gelin gelin.
Oğlum enerji yok ki bende. Bana bandaj lazım lan Multi.
Gel gel var.
Abi, abi.
Lan sen ne yapıyorsun orada?
Ana kutu buldum, bana gel.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
<laughs> Nasıl bayı?
Bana da bandaj lazım.
Abi çabuk bana koş.
Koşuyorum.
Çabuk. Zaten sen bandaj hakkını kaybettin. Bak bak gel.
Diyeceğim, yemeğiniz var mı?
Abi sana basayım mı? Sana bassam mı?
Derken?
<laughs> Bassam mı?
Yemek.
Yemek var.
Yemek yok ki.
Var var. Abi baksana kurtarma kancası.
Bende yok. O ne?
Bu ne lan böyle?
Ne o?
Bilmiyorum al bak. Bir şey diyeceğim, çok geç kalıyoruz hadi.
Ver bakayım sen şunu.
Hadi sana bandaj
Hadi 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 gerçekten hadi yani.
Bandaj.
al al. Neredesin, bandaj basayım oğlum.
Bana da, bana da.
Sana basacağım gel.
Lan sana zaten.
Hadi koşalım, yeto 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 yeto.
Hadi gidelim.
Şuraya mı çıksak? Hayır. Şuraya çıkarız ya.
Nereden gideceğiz? Buraya getirdim bizi.
Şu ağaca basalım. Bak. Au!
Benim olduğum yerde enerji doluyor. Multi.
Ben düştüm ya. En kolay kolay bende.
Multi yukarıdayım. Seri haydi. Heh gel gel gel.
Sağ ol, sağ ol.
Nazo nerede?
Orada yalnızdım.
Aşağıda.
İliklerime kadar hissettim bu yalnızlığı.
Nazo!
Abi.
Neredesin oğlum?
Düştüm. Hı.
Kurtarma kancasıyla alayım mı seni? Göster kendini.
Ya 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 geldim geldim. Oraya nasıl çıktın lan?
Dur dur dur. Denemiş oluruz.
Ya geldim.
Dur lan.
Heh, beni tut bir dakika. Fırlat.
Göster bakayım kendini.
Düşeceksin, dikkat et. Ah! Ah!
<laughs> Çok iyi lan.
Abi düşüyorum abi. Bir şey diyeyim mi?
Hadi gelin.
Acayip iyi.
Ya sis geliyor.
3-4 kere kullanabiliyoruz herhalde.
Hadi gelin.
Oğlum geliyorsa.
Hadi abi orada elmayı alsana. Arkada elma var. Hadi hızlı gelin.
Yokmuş. E gelin deyip duruyor. Nasıl gelelim?
Oo.
Ama el atın, arkanıza bir bakın. El atmak Ali'den kalmış.
Buradan nereye? Şuraya mı?
Bir şey diyeyim mi? Kurtarma kancası olay.
Bayağı iyiymiş, beğendim.
Lan var ya, beni örümcek ağı gibiydi.
Abi abi.
Spiderman.
Abi hiç almıyor bizi ya.
<laughs> Oğlum ikiniz geliyorsunuz arka arkaya.
Bugün de bizi almasın ya. Abi gelin gelin. Niye oraya gidiyorsunuz abi?
Oğlum burada gidilmiyor mu buradan sanki? Aynı bu.
Burası daha iyi, burası daha iyi. Rahat. Peşimde misiniz?
Vallahi ben tırmandım, üstünüzdeyim herhalde.
Peşimdeler, peşimde. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Beni al, thank you. Buradan nasıl çıkacağız?
Multi gel. El de uzatmıyor ki, el uzatıyor derim.
Ben giden, ben giden. Düşeceğim.
Kurtarma kancası bayağı iyiymiş.
Düşeceğim.
Beni alabilecek misiniz orada?
Kurtarayım mı ikinizi de?
Abi.
<laughs>
Abi dur dur hayır onu kullanma geliyoruz.
Yo yo yo. Abi el at.
Abi el at.
Çabuk el at. Abi el at. Bana el at. Thank you.
Oğlum yemek yiyorum lan.
Sen gel. Sen gel. Meltem'e kanca atarız.
Multi yok ki.
O düştü ya.
Öldü mü?
Ya ölmemiştir ya.
Hayır ölmedim.
Ben bir yukarı çıkıyorum.
Oha.
Çok iyi değil mi?
<laughs>
Ah! Abi.
Aha.
<laughs>
Multi'nin tipi görmen lazım.
Şey ya. Aa, oraya attım. Ah!
Oğlum ne yapacağız?
Bak.
Buraya çıkmayacağız mı?
Beni izleyin. Beni... Zınk. Ah! Abi. Lan Meltem neredesin? Abi niye ayrısınız?
Oğlum buradan çıkacağız işte.
E burası daha iyi değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ah, hadi. Yine ayrıldık.
Bakayım. Ella mora daha iyi.
Gelin gelin buraya.
Bura buraya. Aynı yolla.
Tamam ben buradan gidiyorum o zaman.
Aynı bokun boku ya. Oo!
Lacivert. Allah'ın başına. Ne de olsun ya. Oh shit.
Nerede Nazo? Nerede Nazo?
<laughs>
Öldü mü? Öldü mü? Nazo!
Ölüyüm ha dostlar. Ölüyüm.
Gel, gel, gel.
Abi gel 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 gel.
Of ya, of ya. Çantam selam.
Ben de o gitti bizi kekliyor abi.
Selam.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Oğlum sen nasıl düştün?
Abi ya ben bir ayağım kaydı ya. Of. Benim ayağımı kaydırdılar.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Görsem kurtarma kancasıyla tutardım seni. Bu bayağı iyiymiş, beğendim.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok havalı olurdu. Lanet olsun. Şey abi yemeğin yok değil mi ya?
Bayağı havalı olabilir. Ama sen... Heh.
Çantamı.
Yemek yok ki.
Ben yine başına buyrukluk yaptım.
Bunu dikeyim mi ben ya?
Hayır hayır hayır. Hayır. Şu an gerek yok. Burası çok kolay.
Nazar. Oğlum ölmüşsün.
Şekeri. <laughs> Şekeri.
Sana ne olmuş lan?
Kanka ya köpeğe sıkmışlar.
Baba sana ne oldu baba?
<laughs>
Alsana abi, benim sana hiç yakışmaz.
Köpeğe sıkmışlar.
Nereden aldı tipe bak.
Oradayım. Engala engala kente. Önümüzü bakayım. Benden beni çağırın.
Oğlum içinden vagon mu geçti az önce?
Beni de alın.
O geri gel. Heykel lan o şey mod mu ya?
Beni de alın.
Dansçıyı çağırma mod mu?
Bilmiyorum ki, görmedim. Ama beni de alın. Ana karides var. Karides.
Bir şey vermedi ki oğlum.
Niye vermedi? Ana o ne, ben istiyorum. Abi sucuk ben de istiyorum. Ben de sucuk. Huhu. Ben de buraya takla atarım.
Çantayı kim aldı?
Hoppa. Yine düştüm ya. Benim ayağım kayıyor abi. Ben de okuyayım mı? Ben de okuyayım mı?
He. Okuyabiliyor mu böyle ben açınca?
Yok. Bakayım dur.
Beni dinleyen var mı?
Bak bakayım.
Bir dakika. Okuyabiliyorum.
Buradaki çantayı kim aldı?
Ateşin etrafında toplan.
Ben.
Abi Nazar.
Düştü. Ben düştüm ya. Oğlum ben öldüm.
Senin çantan gitti.
Ben öldüm ya.
Al al çantayı al istiyorsan, fark etmiyor.
Yemekiniz var mı? Ya benim çok ağırım abi. Çok açım. Açım ve öldüm ya.
Elindekini ye.
Oğlum.
Yemek yemediniz mi?
<laughs> Yok yedim yedim. Ana ben düşüyorum, ayağım kayıyor.
Ben çantamı nasıl açacağım? Yere mi koymam lazım illa?
Aha.
Evet.
Bende bandaj var lan multi.
Gerek var mı? Niye yemek vermedi?
Benim canım çok çok az. Çok az ama.
Evet,
Yani böyle çok az az. Yani çok az değil.
şimdi daha şu. O zaman bence burada çok durmayalım.
Oğlum daha yeni yedim ya.
Canavar var burada, çok durmayalım.
O zaman burada kapatıyorum. Bu video bu kadar da iyiydi.
Kapa.
Bye bye'ın. Dans edelim mi? Dayın dans edelim. Dans edip kapatalım.
Nasıl dans ediyorduk lan?
Dans et var. Şimdi dans var. Bak şunu yap.
Aa, o ne?
İkinci sayfada şimdi dans var. Onu yapsanıza bir.
Bu mu?
Uhu, evet çok tatlı. Abi elin arkada duruyor. Çok komik duruyor. Bye bye'ın. Thank you.